Gün geçmiyor ki bir gariplik, bir değişiklik, bir güncelleme gelmesin. Ne yapıyorsunuz? Bugün 15-20 yaş arası sokaklarda, hakikaten herkes sokaklarda. Geçen günlerde de çocuklar sokaktaydı. O daha kaoslu böyle anneleri babalarıyla beraber geziyorlar. Umarım hepinizin sağlığı, keyfi yerindedir. Gelelim konumuza. CSGO'da diyelim ki 60 FPS alıyorsunuz. Bir tane tost makinesiyle CSGO oynamaya çalışıyorsunuz. Bu video sizler için. Valorant ilk duyurulduğunda ya da böyle çıkmaya yakın zamanlarda fark etmişsinizdir ki CSGO'nun güncelleme oranı sıklaştı. Yine bu güncellemelerden bir tanesi geliyor. Henüz gelmedi fakat beta olarak deneyebiliyorsunuz. Ve eğer ki kötü bir bilgisayarınız var ise, yani 60 FPS, 80 FPS alıyorsanız sadece ve sadece bir tane ayar değiştirerek artı 30, 40, 50 FPS'e kadar gidebiliyorsunuz. Şimdi burada bir trik var. O trik de şu: eğer bilgisayarınız iyiyse bunu test etme şansınız çok az. Çünkü iyi bilgisayarlarda bunun etkisi çok daha az oluyor. Dolayısıyla kötü bir bilgisayarınız varsa, kötüden kastım da mesela sabit 150 üstü FPS alamıyorsanız, bu seçeneği denediğinizde gerçekten farkı hissedeceksiniz. Çok yakında da oyuna gelecek ama oyuna gelmeden önce denemek istiyorsunuz. Mesela çok küçük bir patch yapmanız gerekiyor. Hemen göstereyim nasıl yapılıyor. Kendimi şöyle alta aldım. Öncelikle CSGO'ya gidiyorsun. Seçeneklere tıklıyorsun. Benimki İngilizce, seninki Türkçe olabilir, İngilizce olabilir, fark etmez abi. Tekrar gösteriyorum. Seçeneklere gidiyorsun. Buradan betalara gidiyorsun. Daha sonra şurada bütün beta programlarının dışında kal diye bir seçenek var abi. Ona tıkladığın zaman bir tane şurada 2020 05 18 gözüken seçenek var. Bu seçeneği seçiyorsun, kapıyorsun ve oyunun güncellemeye düşüyor. Küçük bir güncelleme, 200 MB. Daha sonrasında oyunu açıyorsunuz ve Texture Streaming, Türkçesini bilmiyorum. Texture Streaming. Buradan seçeneklerden görebilirsiniz. Modelleme ve Texture'ın altında. Texture Streaming'i enabled, yani etkin kılmanız gerekiyor. Normal olarak disabled, yani kapalı olarak geliyor. Bunu etkin hale getirdiğinizde işlem tamam. Böylece sadece çok basit bir işlemle artı 50 FPS'e kadar alabiliyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorum. Eğer ki bilgisayarınız iyiyse 200 FPS alıyorsanız sabit. Bu sizin için bu kadar faydalı bir şey olmayacak. Bu güncellemenin amacı daha düşük bilgisayar özelliklerine sahip kullanıcıları rahatlatmak. Dediğim gibi ben bunu test edemiyorum. Sizden bir şey isteyeceğim. Diğer izleyicilerin de arkadaşların da tecrübelemesi için. Deneyin abi. 200 MB hiçbir şey değil. Beta'da zaten oyun 18'inden sonra aktif olarak herkese açılacak. Bunu bir deneyin. Ve normalde kaç FPS alıyordunuz? Şimdi kaç FPS alıyorsunuz? Yorumlara yazın.
Böylece aradaki farkı görüp insanlar deneyebilir. Bir tane yorumu da başa koyacağım ki insanlar gelince baksınlar diye. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dediğim gibi aşağıya yorumlara yazın. Kritik, insanlar faydalansın. Bence gayet başarılı bir hareket olmuş. Çünkü özellikle bizim gibi dolar kurunun 7 liraya geçtiği mekanlarda şu anda özellikle yeni bilgisayar toplamak ne? Çok zor abi. Bakıyorsun fiyatlara, inanılmaz almış uçmuş. Zaten teknoloji mağazalarının çoğu kapalı. Dolayısıyla daha alt seviye bilgisayarınızı daha uzun süre kullanmanızı sağlayacak bir güncelleme olmuş en azından CSGO açısından. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.